Yıldırım Bayezid Han, Niğbolu zaferinden sonra Bursa'da Ulu Cami'yi yaptırmaya başladı. Caminin inşası sırasında çalışan işçilerin ekmek ihtiyacını Somuncu Baba temin etti. Caminin yapılması bittikten sonra bir cuma günü açılış merasimi yapılacağı ilan edildi. O gün başta Padişah Yıldırım Bayezid Han, damadı büyük alim ve veli Seyit Emir Sultan, Molla Fenari Hazretleri, ulemadan pek çok kimse ve Bursalılar Ulu Cami'yi doldurdular. Yıldırım Bayezid Han, caminin açılış hutbesini okumak üzere Emir Sultan'a vazife verdiğinde Emir Sultan, "Sultanım, zamanın büyük alimi buradayken bizim hutbe okumamız uygun değildir. Bu cami-i şerifin açılış hutbesini okumaya layık zat şu kimsedir" diyerek Somuncu Baba'yı gösterdi. Şöhret afettir hadisi şerifini bildiği için bundan titizlikle kaçınan Somuncu Baba, padişahın emri üzerine minbere doğru yürüdü. Emir Sultan'ın yanına gelince, "Ey emirim, niçin böyle yapıp beni ele verdiniz?" dedi. O da, "Senden ileride bir kimse göremediğim için öyle yaptım" cevabını verdi. Cemaat hayret ederek bu konuşmaları dinliyor, Somuncu Baba'nın hutbesini merakla bekliyordu. Minbere çıkan Somuncu Baba öyle bir hutbe iraat etti ki, o zamana kadar Bursalılar öyle bir hutbeyi hiç işitmemişlerdi. Bursalılar bundan sonra Somuncu Baba'nın büyüklüğünü anladılar. Somuncu Baba hutbede bazı alimlerin Fatiha-i Şerife'nin tefsirinde müşkilatı anlayamadığı kısımlar vardır. Onun için bu surenin tefsirini yapalım buyurarak Fatiha suresinin 20 ana ilim üzerine 7 türlü tefsirini yaptı. Nice hikmetli sözler beyan eyledi. Herkes hayretinden şaşırıp kaldı. Başta Molla Fenari Hazretleri, Somuncu Baba önce bizim Fatiha suresinin tefsirindeki müşkilimizi keramet göstererek halletti. Onun büyüklüğüne bu 7 çeşit tefsir adil bir şahittir. Fatiha'nın ilk tefsirini cemaatin hepsi anladı. İkinci tefsirini bir kısmı anladı. Üçüncü tefsiri anlayanlar çok az idi. Dördüncü ve sonrakileri anlayanlar içimizde yok idi demekten kendini alamadı.
Cuma namazından sonra bütün cemaat Somuncu Baba'nın elini öpmek, duasını almak istedi. Cemaatin bu arzusunu kıramayan Somuncu Baba Hazretleri kapıda durdu. Ulu Cami'nin üç kapısından çıkan herkes, ben Somuncu Baba'nın elini öpmekle şereflendim diyordu. Somuncu Baba yine keramet göstererek Allahü Teala'nın izniyle her üç kapıda da aynı anda bulunarak cemaate elini öptürmüştü. Namazdan sonra evine giden Hamid-i Veli'ye Molla Fenari, "Efendim, bugünlerde Fatiha suresinin tefsirini yapmak istiyordum. Fakat bazı anlayamadığım yerler vardı. Bu hutbenizle bilemediğimiz yerleri izah etmiş oldunuz. Medresede hizmetimiz karşılığında kazandığımız 5000 akçe paramız vardır. Şüphesiz helaldir. Kabul buyurursanız bunları size hediye etmek istiyorum," dedi. O kabul etmedi. Bunun üzerine Molla Fenari, Somuncu Baba'ya talebeniz olmakla şereflenmek istiyorum deyince Somuncu Baba ona teveccüh ederek dualarda bulundu. Molla Fenari'nin Somuncu Baba'dan aldığı feyz ile yazdığı tefsirini bütün alimler çok beğenmiş, asırlarca muteber bir tefsir olduğunu söylemişlerdir. Somuncu Baba durumunun anlaşılması üzerine sırrımız faş olup herkes tarafından anlaşıldı diyerek Bursa'dan gitmek istedi. Bir sabah erkenden Gavas Paşa medresesinden birkaç talebeyi yanına alarak yola çıktı. Somuncu Baba'nın Bursa'yı terk etmekte olduğunu işiten Molla Fenari koşarak bir çınarın yanında arkasından yetişti. Gitmeyip Bursa'da kalması için çok yalvardı, ricalarda bulundu. Fakat kabul ettiremedi. Sonunda Bursalılara dua etmesini istedi. Somuncu Baba bu çınarın yanında Bursa'ya yönünü dönerek feyizli, bereketli bir şehir olması ve yeşil olarak kalması için dua etti ve vedalaşarak ayrıldılar. Bursa'da bu çınarın bulunduğu bölgeye Dua Çınarı denildi. Ahiret için çalışıyorduk. Hamid-i Aksarayi Hazretleri bir gün ziraatle uğraşan talebelerinden birine bir miktar tohum verdi ve bu tohumların yarısını tarlanızın bir kısmına sizin için, yarısını da tarlanızın bir kısmına bizim için ekiniz buyurdular.
Talebe tohumları ekti. Ekinlerin yetiştiği mevsimde tarlaya gittiler. Talebenin tarlasında fevkalade güzel yetişmiş bir ekin vardı. Diğerinde hiç ekin bitmemişti. Hamid-i Veli talebesine dönerek, bu tarlalardan hangisi bizim, hangisi sizindir buyurunca, talebe son derece utandı ve kendi tarlasını göstererek, bu tarla sizindir efendim dedi. O da ekinlere bakarak, biz ahiret için çalışıyorduk. Acaba hangi günahımızdan dolayı dünyamız mamur olmaya başladı deyip üzüntüsünü dile getirdi. Hocasının müteessir olduğunu gören talebe, hakikati söyleyerek üzüntüsünü giderdi. Bursa'dan ayrılan Somuncu Baba Aksaray'a geldi. Burada ömrünün sonuna kadar İslamiyet'i yaymak, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını bildirmek için uğraştı. Hem zahiri hem de batini ilmiyle Aksaraylıların gönüllerinde erişilmesi güç olan mümtaz bir mevkiye erişti. Artık ona Hamid-i Aksarayi denilmeye başlandı. Hacı Bayram-ı Veli ile hacca gittiler. Dönüşlerinde Hacı Bayram'ı kendisine halife, vekil tayin etti. İnsanları irşad etmekle vazifelendirdi. Bir gün yaşlı bir kadın huzuruna gelip, "Efendim, benim bir ineğim vardı. Sabahleyin sığırtmaca teslim ettim fakat akşam dönmedi. Çok aradım bulamadım. Ne olur derdime çare olunuz" diye yalvardı. Kadının bu üzüntüsüne dayanamayan Hamid-i Veli, "Sen burada bekle. Biz etrafı bir araştıralım, bulursak getiririz" buyurdu. Dışarı çıkıp sağa sola araştırma yapmadan hep bir istikamette gitti. Kadın da onu gizliden takibe başladı. Hamid-i Veli bugünkü türbesinin bulunduğu yere geldi ve ineğin otladığını görerek, "Ey mübarek hayvan, niçin diğer hayvanlardan geri kaldın da bizi buraya kadar yordun" deyince, inek lisana gelip, "Bugün yavruma süt verecek kadar karnımı doyuramamıştım. Onun için burada otluyordum" dedi. Bu konuşmaları işiten kadın, Hamid-i Aksarayi'nin derecesinin üstünlüğünü anladı. Onu en çok sevenler arasında oldu. Hamid-i Aksarayi Hazretleri 1412 Hicri 815 senesinde bir gün dostları ve talebeleriyle helalleşti. İki rekat namaz kıldıktan sonra uzun uzun dua etti. Sonra kelime-i şehadet getirerek vefat etti. Cenaze namazını Hacı Bayram-ı Veli kıldırdı. Geriye iki erkek çocuk bırakarak bugünkü türbesinin olduğu yere defnedildi. Türbesi Aksaray kabristanının ortalarındadır. 1980 Hicri 1400 senesinden itibaren Aksaraylı Şahin Başar Bey'in gayretiyle türbesi yeniden onarılarak bugünkü hale gelmiştir.
Somuncu Baba'nın çilehanesini ve türbesini ziyaret edenler, ruhaniyetinden fevkalade feyiz ve bereketlere kavuştuklarını, dünyayı unuttuklarını söylemişlerdir. Onu vesile ederek Allahü Teala'ya yapılan duaların kabul olduğunu da bildirmişlerdir. Son yıllarda yapılan bazı yayınlarda Somuncu Baba'nın kabrinin Darende'de olduğu da yazılmaktadır. Bazı yazarlar da buna cevap vermektedir. Biz bu eserimizde her iki şehirde de kabul edeceğiz. Hamid-i Veli Hazretlerini çok sevenlerden biri şöyle anlattı. Aksaray'da memur olarak vazife yapıyordum. Bir üst makama terfim ihtilaflıydı. Şeyh Hamid-i Veli Hazretlerine gittim. Türbesini ziyaret ederek durumumu anlattım. Çilehanesinde iki rekat namaz kıldıktan sonra eve geldim. Gece rüyamda Hamid-i Veli'yi gördüm. Bana, evladım hiç üzülme, üst makama geçeceksin. Biz veliler senin o makama geçtikten sonra istifa edip serbestçe İslamiyet'e hizmet etmeni, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını insanlara bildirmeni arzu ediyoruz buyurdu. Hakikaten kısa zaman sonra bir üst makama geçme emri geldi ve istifamı vererek İslamiyet'e hizmet etmeye çalıştım. Hamidi Aksarayi Hazretlerinin okuduğu kasideler Aksaraylıların dillerinde dolaşmaktadır. Bunlardan bazıları şöyledir. Biz ol aşık yiğitleriz, akıl rüşt bize yar olmaz. Mey-i aşk ile sermestiz, bizler asla sarhoş olmaz. Diriyiz daim ölmeyiz, karanlıkta hiç kalmayız. Çürüyüp toprak olmayız, bize gece gündüz olmaz. Bizim illerde ay ve gün, sebat üzere durur daim. Televvün irişürana, gehi bedrü hilal olmaz. Bizim bahçedeki güller, dururlar taze solmazlar. Hazan olup dökülmezler, kış mevsimi bahar olmaz. Şerbeti aşk için içtik, feragat mülküne göçtük. Yanıp aşkınla tutuştuk, bize tahrükü tar olmaz. İrelden şemsin nuruna, vücudun zerreden katre. Ne katre aynı bahroldu, ona çukur kenar olmaz. Bırak ey hamida varı, görem dersen sen ol yarı. Görecek ol tecellayı, ondan üstün kemal olmaz.